Defansif orta saha oyuncuları, bu video sizin için. Size maç içinde yapmanız gereken basit ipuçları vereceğim. Geriden oyun kurarken savunmaya desteğe gelmeniz gerekir. Bunu yaparken dikkat etmen gereken önemli şeyler var. 1. Baskıya başlayan rakip oyuncuyu takip etmen ve pas alabileceğin bir açıda olup takım arkadaşına opsiyon yaratman gerekir. Önceki videolarımda bloklar arasında konumlanmanın öneminden bahsetmiştim. Bunu yaparak doğru yerde konumlanırsan tam dönüşünü rahatlıkla yapıp oyun kurulumuna fayda sağlayabilirsin. 2. Üçüncü adam rolü üstlen ve bölge geçişine katkı sağla. Burada yine savunmana gelen baskıyı takip etmen ve açını ayarlayarak doğru konumlanman gerekir. İyi bir çevre kontrolü ile orta saha partnerinin geldiği desteği görmeli ve üçüncü adım opsiyonu yaratarak bölge geçişini sağlayabilirsin. 3. Rakip orta saha oyuncusu baskıya geldiğinde çevre kontrolü yap. Yine savunmana başlayan baskıyı takip etmelisin. Eğer desteğe gittiğin zaman sana gelecek bir rakip orta saha baskısını hissedersen bu da demek oluyor ki kendi 8-10 numaranı arkanda büyük bir boşluk oluşmuş durumda. Çabuk oynamalı ve takım arkadaşının bu boşluğu kullanmasını sağlamalısın. Ya da basit bir verkaçla bu alanı kendin değerlendirebilirsin. 4. Eğer tek başına 6 rol üstleniyorsan, yani çift merkez ön liberolu bir sistemde oynamıyorsan, beklerine giden toplarda aynı şekilde sahayı iyi parselize etmeli, onlara da desteğe inmeli ve takım arkadaşlarına seçenekler yaratmalısın. Daha fazlası için beğen, kaydet ve paylaş.